Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şekil var. Sizlere göstermek amacıyla çok hızlı çizdim. Kusura bakmayın, biraz şekil kötü oldu ama yine ben şekli biraz anlatayım. Ve bunun üzerinde bir kinematik zincir çizip mekanizma tekniğini bitirelim arkadaşlar. Evet, burada da 6 uzvumuz var arkadaşlar. Bakın 6 burada parçamız var. 1, 1. Şu ikinci parçamız. Bak şöyle göstereyim ben. Şu birinci parçamız. Şu ikinci parçamız. Bakın şu üçüncü parçamız şöyle. Şu 4. Burası komple 4 arkadaşlar. Şu 4 parçamız. Şu aradaki 5. parçamız. Şu da 6. parçamız 1'e bağlı. Şimdi nasıl yapacağız zinciri yaparken arkadaşlar? Önce hemen şeyde çiziyoruz. Tek tek uzuvları yazalım arkadaşlar. Mesela birinci uzuv. Kaç bağlantısı var arkadaşlar? Kaç yere bağlanmış? 2 değil mi? O zaman diyoruz ki birinci parçamız 2 uzuv var diyoruz. 2, yani 2 tane noktaya bağlamış diyoruz. İkinci parçamıza bakalım. İkinci uzuva bakalım arkadaşlar. İkinci uzuv kaç tane noktaya bağlanmış? Değil mi? Buraya 1, 2 ve 3. Gördüğümüz gibi 3. O zaman hemen üçgen gelir buraya. Gel bakalım. Pardon. Şunu hemen silek. Üçgen gel buraya. Evet, üçgen arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen buraya şöyle koyalım. Tamam. Bu tamam. Okey. Üçüncü parçamız arkadaşlar nedir? O da 2 uzuv, 2 tane noktaya bağlı. 2 ve 4'e bağlı. Hemen onu da şöyle yapalım biz arkadaşlar. Yani şöyle yazalım. Şöyle koyalım. Bu da nedir arkadaşlar? Üçüncü parçamız değil mi bu da? Şöyle yapalım. Üçüncü parçamızda 2 tane bağlantı yeri var. İşte dördüncü parçamıza bakalım. Dördüncü parçamızın kaç yeri var? Bakın dördüncü parçamız bir buradan bağlı, 3'e bağlı. Bakın bir de buradan 6'ya bağlı, bir de buradan 5'e bağlı. O zaman 3 tane yani noktadan bağlı. Ben direkt 3'ü şöyle yapayım, yanına koyayım. Üçgeni. Tamam. Bu tamam. Beşinci parçamızda sizce kaç tane arkadaşlar? 2 tane değil mi? Evet, çok güzel. Beşinci parçamızda 2 tane. Onu da hemen yanına yazalım şöyle. 5 diye yazalım yanına. Altıncı parçamıza bakalım hemen. Altıncı parçamızda tabii ki kaç tane arkadaşlar? O da bakın 1, bir 1'e bağlı, bir de 4'e bağlı. Yani o da 2 tane parçamıza bağlı. Şöyle yapalım bunları. Evet. Şimdi bunları arkadaşlar yerine koyalım. Mesela şu 2'yi ben direkt şöyle koyayım. Şöyle bunu da yukarı bir yere koyayım şöyle. Bunları ben yine bağlayacağım birazdan. Tamam, şöyle bağlayayım. Şöyle koyayım ben. En başta büyüklere koyalım. Sonra diğerleri işte kendinden gelir. Tamam. Daha sonra 1'e bakalım. 1 neye bağlıymış arkadaşlar? Hatta bunu yazalım isimden değil mi? Bu kaçtı? Bu 2 idi. Bu da 4. Dördüncü parçamız. Şimdi burada 1 kime bağlı? 2'ye bağlı ve 6'ya bağlı. Değil mi? O zaman 1'i götürüyorum. Ben direkt 1'i şöyle bağlıyorum. 1'i nereye bağlıyorum arkadaşlar? Direkt ben 1'i şöyle Bağlıyorum. Şu herhangi bir noktaya bağladım biri. Yani 2'den 2'ye bağlı çünkü birden burada. Tamam, güzel. 3'e bakalım. 3 nereye bağlı? 3 de 2'ye bağlı. Bakın 3 2'ye bağlı, bir 4'e bağlı. O zaman ben şöyle yapsam olur mu 3'ü? Arkadaşlar bakın şöyle 3'ü ben şöyle yapsam. Arkadaşlar bakın 3. parçamız bu değil mi? Şöyle hatta ben rengini değiştireyim biraz karışmasın kafamız. Şunu yeşil yapalım. Evet. 3. parçamız diyor ki biri diyor 4'e bağlı diyor. Çünkü bakın 4'e bağlı burada. Biri de 2'ye bağlı diyor. Doğru mu? Şöyle bağlayalım. 4'e ve 2'ye bağlı. Bu 3. parçamız. Hatta yanına yazalım. 3. parçamız. Tamam. Şu kaçtı? Arkadaşlar şu da birinci parçamızdı. Evet, geriye 5 kaldı. 5 nereye bağlı? 5 bakalım 5'e. 2'ye bağlı ve 4'e bağlı. O da 2'ye ve 4'e bağlı 5. parçamız. Ondan sonra bu buraya getirelim. Tamam. Şunları silelim. Gerek yok şu ufak şeyleri. Şunu da silelim. Evet. Direkt ben bunu bağlayalım. Şuraya ve şuraya bağlayalım arkadaşlar. Bu da hangi parçamızdı? Bu da 5. parçamız. 5. Şuralar yuvarlak çizecek. Biraz şey olsun. Rengimiz şöyle mafsalları çizecek ki evet şu olsun. Sırada hangi parça var arkadaşlar? 6 kaldı. 6 da nedir? 6'nın biri 1'de, biri de 4'te. Bu da arkadaşlar hangi parçamız? 6. parçamız değil mi bu da? Pardon. Şurada hata yaptı. Evet. Bu birinci parçamız. 6 1'e ve kime bağlı? 4'e bağlı. O zaman 6 şu arada olacak arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptım burayı. Şimdi bunu yerine koyalım. Şöyle. Şuradan bir tane de şu 6'yı koyacağız yerine. Şöyle 6'yı aldım. Şöyle işte bakın şöyle 6'yı da aldık ve şöyle koyduk. Tamam. Bu da hangi parçamız? Bu da bizim 6. parçamız. Bunu da bir şöyle şey yaparsak ne olacak? Hatta şurada biraz şöyle tarayabilirsek doğru da sıkıntı yok. Gördüğümüz gibi arkadaşlar kinematik zincir de bu kadar basit. Siz yapacağınız tek şey verilen uzuvların kaç noktaya bağlantısı olduğu. Tamam. Yani 3 noktaya bağlantı ise üçgen, 4 ise dörtgen çiziyorsunuz. Direktmen yerine koyuyorsunuz ve bunları şekle göre bağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mekanizma tekniği ile alakalı sorularım bitmiştir. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Umarım işinize yarar ve sınavların herkes geçer. Hepinize sınavlarda başarılar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.